İşte orası.
Al. O kadar AZELDAM ne?
Ama çok başarılılar. Hadi inelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bizim 23 ve 25 Ağustos kına ve düğünümüz var.
Yardımcı olayım.
Hoş bulduk.
Hayırlısı olsun. Şu an sizi oturtacağım. Şu an kabinlerimiz dolu. Bir şeyler ikram edelim size.
Hı hı.
Sonra ürünlere bakalım, olur mu?
Tamam.
Şöyle geçin oturun. Ne içersiniz?
Bir Türk kahvesi alayım ben.
Siz damat bey.
Bana da bir.
Arkadaşlar, zemin kat yuvarlak masaya iki tane Türk kahvesi alabilir miyim?
İnşallah istediğim model vardır.
Var mı aklınızda bir model, istediğiniz bir tarz?
Evet, göstereyim. Bunu istiyorum.
Bakabilir miyim?
Umarım vardır.
Balık tarzı mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, birkaç daha ürün gösteririm size. Sadece balıkta takılı kalmayalım, olur mu?
Olur.
Bu tarz bir model mi istiyorsunuz?
Evet, bunu istiyorum.
Tamam. Balık mı istiyorsunuz?
Evet, balık istiyorum ama tam emin de değilim modelden.
Dilerseniz birkaç tane daha model giydireyim ben size. Ona göre proporsiyonunuza hangisi uygunsa onu giydiririm, olur mu?
Yok, kararım değişti. Teşekkür ederiz.
Kahvelerinizi için, ona göre ürünleri size denetirim, olur mu?
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bu arada kahveniz tadı çok güzelmiş.
Kahvemizin sahibinden istiyoruz özel.
<laughs> Kınalık da böyle siyah renk istiyorum.
Siyah mı istiyorsunuz?
Hı hı.
Tamam, yeni gelen birkaç tane modelimiz var. Onları da göstereyim ben size. Şöyle bir model göstereceğim size. Full işlemeli. Şöyle duvarıyla beraber bir bütün. Kollarında vatka detayı var. Bunu giymeni tercih ederim. Şöyle bir modelimiz daha var. Nurten Hanım, Ayşe Hanım sizin için 2-3 model seçti. Dilerseniz bakalım. Ayşe Hanım, ürünleri seçtiniz mi?
Olur, bakalım.
Tamam, bakalım isterseniz. Nurten Hanım, şöyle bir modelimiz var. Yeni gelen bir modelimiz. Özel tasarım. Buyurun, akış işlemeleri. Kollarında vatka detayı var. Dilerseniz bu ürünü giyin isterseniz. İşlemeli bir duvak takarız. Tarlatanı çok kabarık dersen söndürebiliriz, kabartabiliriz. Bu vatka detayını istemezsen alabiliriz. Şöyle bir modelimiz daha var. İncili ve kristal işlemeli. Full kasnak işlenmiş. Bunu da giymeni tavsiye ederim. Nurten Hanım, size bu iki ürünü giydireyim. Bir de aklımda çok güzel bir ürün var. Size çok yakışacağını düşünüyorum. Onları da bir giydireyim size, ona göre karar verelim, olur mu?
Olur, çok merak ettim aklınızdaki modeli.
Tamam. Şöyle kabine alayım ben sizi.
Şöyle geçelim istersen.
Çok güzel oldu.
Evet, ben de çok beğendim.
Nurten Hanım beğendiyseniz dilerseniz kınalıklara geçelim mi?
Olur, hemen geçelim.
Tamam.
Gerçekten haklıymışsın. Çok yakıştı gelinlik bana.
Senin gibi güzel bir geline giydirmek için beklemiştim o ürünü.
Ya teşekkür ederim. Çok güzel parçalar var.
Nurten Hanım şu siyah balık ürünümüz çok güzel. Dilerseniz bunu da bir giyin bir görün.
Evet, çok güzelmiş bu da.
Şöyle atayım ben size. Şöyle bakın. Furt işlemeli, gold işleme detaylarıyla.
Çok şıkmış gerçekten.
Ön detayında vatka detayı var.
Başka siyah kaftan modelleriniz var mı?
Çok güzel siyah bir ürünümüz var. Onu da bana bırakın isterseniz ben getirteyim. Ayşe Hanım vitrinde yeni gelen siyah kaftan bir ürünümüz vardı. Onu getirebilir misin?
Tülay Hanım, mankenin üstündeki siyah kaftan eksildi alabilir miyiz?
Siyah ürünümüz de geldi Nurten Hanım. Size alalım kabine isterseniz.
Tamam.
Çok güzel durmuş. Çok güzel durmamış mı?
Ben de çok beğendim ama senin beğenmen daha çok önemli benim için.
Çok güzel. Harika durmuş.
Çok beğendim de acaba pahalı mıdır?
Sen beğendin, sen hallolur.
Merak etmeyin, fiyat konusunda size yardımcı olacağız.
Teşekkür ederim.
Beğendim gerçekten, değil mi?
Çok güzel oldu.
Paketimizin içinde neler var?
Paketimizin içinde çiçeğin, tacın, duvağın, küpelerin, aksesuarların içinde olacaktır. Provaya geldiğinde gelinle beraber hepsini seçeceğiz. Afiyet olsun.
Sağ olun. Seçtiğimiz ürünlerin fiyatları nasıl?
Fiyatı Aylin Hanım sizinle görüşecek. Kendisine sesleneyim ben. Aylin Hanım, bakabilir misiniz?
Geldin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
Aylin Hanım size fiyat konusunda yardımcı olacaktır.
Gelin Hanım, sizi biz hazırlıyoruz.
Evet, sizi tercih edeceğim.
Tamamdır o zaman make-up'ı gezelim isterseniz, arkadaşları bir görün önden. Şöyle yukarıyı gezelim. Arkadaşlar sizinle en güzel şekilde ilgilenecek, bilginiz olsun.
Size güveniyorum.
Şöyle make-up tonumuz da bu şekilde. Şevval Hanım make-up'tan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle gezelim isterseniz, devam edelim. Şu şekilde kına günü burada hazırlanıyorsunuz Nurten Hanım.
Hı hı.
Arkadaşlar çok profesyonel bu konuda, size her türlü desteği sağlayacaklarına inanıyorum. Şu şekilde ilerleyebiliriz. VIP odalarımız şu tarafta. Bright odalarımızı hemen gezelim. Nurten Hanım, yatak odamız şu şekilde. Dilediğiniz gibi hazırlanıyor.
Çok beğendim, çok güzelmiş.
İstediğiniz renk balonlar, sabahlığınız, aksesuarlarınız hepsi düzenli bir şekilde sunuyoruz size.
Hı hı.
Bir diğer de odamız var, oraya da bakalım. Koltuklu odamız Nurten Hanım. Koltuklu odanız da şu şekilde Nurten Hanım.
Burayı daha çok beğendim. Ben burada hazırlanmak istiyorum.
Tamamdır o zaman. Bu odayı sözleşmeye yazıyoruz. En güzel şekilde bu odada sizi ağırlıyoruz o zaman. Yanınıza gelecek olan misafirlerimizi bu odada hazırlıyoruz.
Burası da çok güzelmiş, çok şık.
Herhangi aklınıza takılan bir şey var mı?
Umarım her şey çok güzel olur. Size güveniyorum.
Hiç şüphesiz merak etmeyin, en güzel şekilde sizi hazırlayacağız. Hayırlı olsun gelin hanım. Size çok yakışacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzelsiniz bu arada. Gelin hanım, cilt bakımı hediyemiz de var.
Ya
Sizi bilgilendirecekler. 15 gün öncesinden gitmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun.
çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrardan hayırlı olsun. Sağ olun.
Dilan Polat arayacak mısın?
Biz iletişim numaranızı ve isim soy isminizi bildiriyoruz.
Hı hı.
Onlar size gerekli bilgiyi aktarıyorlar.
Canım gerçekten beğendin mi?
Ben çok beğendim, çok yakışmış.
Ben de çok beğendim. Çok ilgililerdi. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, biraz geç kaldık.
Estağfurullah, ekibimizle sizi bekliyorduk. Buyurun geçebiliriz. Damat Bey, sizi kış bahçesine alalım. Biz gelin hanımla yönetim odasına iniyoruz. Azat Bey'le birlikte beğendiğin bir akımı birlikte istişare edelim. Şöyle geçebilirsiniz gelin hanım. Ben hemen bir Azat Bey'e sesleneyim.
Tamam.
Gelin hanım, bir şey içer misiniz?
Bir Türk kahvesi alayım.
Tabii ki. Bardan Merve Hanım yönetim odasına bir sade Türk kahvesi alabilir miyim?
Merhaba, hoş geldiniz. Beklettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Nurten Hanım'dı değil mi?
Evet.
Hoş gelmişsiniz. Biz sizinle yukarıda bir çalışma yapmıştık.
Hoş bulduk. Evet.
Çok övgü aldık. Siz daha önce profesyonel çalışmışsınız.
Gerçekten mi? Evet, yapmıştım.
Çok güzel. Sizin gibi gelinimiz olduğu için mutluyuz. Biz birkaç akım hazırladık sosyal medya ekibi. Size o akımları gösterelim.
Bakayım.
Tahmin ediyorum sizin de bir hazırlığınız olmuştu arkadaşlar. Telefonda izah etmişti.
Evet.
Sizin de bir çalışmanız var. Onlara beraber bakalım. Şuna bakabilirsiniz.
Aa, bu çok güzelmiş.
O sizde çok şık durur diye düşünüyoruz.
Benim de aklımda birkaç proje var. Onları da size göstereyim.
Tamam, onlara da beraber bakalım.
Çok güzel projeler çıkacağından eminim.
Biz de inanıyoruz. Ekip sizin için gerçekten çok özeniyor. Biz dün toplantı aldık, genel toplantıyı aldık. Sizinle ilgili yapacağımız çalışmaların hepsini kendi aramızda tartıştık. Arkadaşların hepsi o konuda hazırlıklı.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Gamzeciğim teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Arkadaşlar Nurten Hanım'ın provasını alacağız. Hazır mıyız? Prova odası hazırlanıyor birkaç dakikaya.
Tamam.
Sizi oraya alacağız. İstiyorsanız siz kahvenizi için. Evet, birkaç dakikaya prova odamız hazır. Sizi alalım. Nurten Hanım telsizden sesleniyorlar. Yukarıda bekleyen gelinlerimiz var. Onların çekimlerini yapacağız. Ben müsaadenizi isteyeyim. Aylin Hanım size eşlik ediyor.
Müsaadesi.
Haberleşeceğiz.
Stilistimiz size yardımcı olacak Nurten Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Geldi Emine Hanım, provası bitmek üzere bekliyorum. Kınalık çok yakışmış.
Ben de çok beğendim.
Herhangi bir sorun yoksa make-up'tan arkadaşlarla görüşmeye gidebiliriz o zaman.
Nurten Hanım merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler sen.
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Tarihin ne zamandı?
23 ve 25 Ağustos.
23 ve 25 Ağustos.
Hı hı. Kınalığım siyah olacak.
Siyah, tamam.
Hı hı. Gelinliğim de şöyle.
Çok güzel. Şimdi var mı beğendiğin bir model? İstediğin tarz nasıl?
Gelin başımı çok böyle yüksek istemiyorum. Düşük bir topuz, aynen.
Düşük model. Zaten sana çok yüksek bir model de gitmez açıkçası.
Taç da kullanmak istemiyorum.
Çünkü küçük bir yüz yapıya sahipsin.
Hı hı.
Olabildiğince tam düşük bir topuz yapacağız sana ki en azından o doluluğu da görünsün.
Hı hı.
Var mı yani beğendiğin bir aksesuar taç olarak mı? İlla taç mı istiyorsun yoksa ön aksesuar mı istiyorsun?
Yok, taç istemiyorum ama size bırakıyorum, güveniyorum.
Tamam, o zaman beraber ilerleriz zaten seninle.
Hı hı.
Beraber seninle aksesuar konusunda ilerleyeceğiz. Zaten yapım aşamasında sana gösteriyorum. Hani hangisi sana hoşuna giderse zaten beraber seninle karar vereceğiz.
Hı hı.
Olur mu?
Çok iyi o zaman.
Tamam o zaman. O zaman Nurten'cim 23'ünde görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
Kendine iyi bak. Ayşe Hanım'ı çağıracağım. Make-up'la ilgili seninle görüşecek. Makyajınla alakalı. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Dikkat et. Merhaba gelin hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler sen.
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, heyecan var.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Kınalığın hangi renkti?
Siyah.
Siyah. Nasıl bir makyaj istiyoruz?
Kına günü biraz koyu tonlarda istiyorum. Düğünde de soft.
Yakışır hem sana. Gözlerinde kalkık ya. Koyu makyaj sana çok güzel. Özellikle gözlerine maşallah çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben şu yaptığınız makyajı çok beğendim. Bunu istiyorum kesinlikle.
Aynen. Hem çok yakışır gözlerine.
Böyle soft tonlarda.
Benim de sana önerebileceğim makyajlar var. İstersen göstereyim.
Bakayım.
Özellikle gözlerine çok yakışacak.
Aa, çok güzel. O zaman ben tamamen sana bırakıyorum.
Merak etme, güvenebilirsin. Zaten beraber ilerleyeceğiz yani.
Çok iyi o zaman.
Hoşuna gitmeyen hiçbir şey uygulamam. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Artık gidebiliriz. Çok güzeldi. İyi günler.
Ne yaptınız Nurten Hanım?
Çok güzel geçti. Hiçbir sorun yok.
Arkadaşlarla görüştünüz.
Evet.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın o zaman.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hayırlı olsun.
Çok iyi değil mi?
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. Çok şaşırttınız beni. Duygulandım bak. Ayşe şimdiden harika gözüküyor.
Tamamdır. Aksesuarımız nerede? Sanki en son Ayşe Hanım her zamanki gibi aksesuarımızı çaldığı için. Ayşe Hanım, aksesuarımızı alabilir miyiz? Şimdi aksesuarını takalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sema Hanım.
Arkadaşlar, Nurten Gelin hazır. Giydirmeye gelebilir misiniz?